Görünen köy kılavuz istemezmiş. T F F ikinci Lig'de tutunma savaşı dahi veremeyen Bursaspor böyle devam ederse nisan ayına kalmadan üçüncü Lig'e düşecek. Geçmiş yıllarda yapılan fahiş hataları bir kenara bırakalım. Son on üç yılda soyup soğana çevrilen kulüple ilgili belgesel çekilse izlenme rekorları kırar, bırakın kitabı ansiklopedi yazılır. Ancak iki Temmuz'da yapılan olağanüstü kongrede görevi emin ellere teslim etme vaadiyle başkan seçilen Recep Günay ve yönetimin yaptıkları Bursaspor'un dibe çöküşüne neden oldu. Transfer tahtası açılacak yalanlarıyla geçen aylar, mevcut oyuncuların dahi elde tutulamaması, ödemelerin yapılmaması, üç teknik adam değişikliği, T F F'den üç puan silme cezasının gelmesi, devlete ait borç yapılandırmalarının bozulmasına neden olunup hem sportif hem de mali yönden tükenişin hızlanmasına zemin hazırladı. yirmi Ocak'taki olağanüstü genel kurulda göreve seçilen Sinan Bür başkanlığındaki yönetimin şehirde güven ortamı oluşturma adımlarına ne yazık ki futbolcular destek veremiyor. Bursaspor'un ligde on beş maç üst üste kazanamaması ne demek? yirmi sekiz Ekim'de Antalya'da Serik Belediye'yi iki bir yenen Yeşil Beyazlı takım o günden sonra oynadığı on beş maçta sadece dört beraberlik alıp on bir kez sahadan boynu bükük ayrıldı. on üç puanla Beyaz Grup'un son sırasına demir atan Bursaspor dün başkentte Ankara Demirspor karşısındaki ruhsuz görüntüsüyle düşmeyi peşinen kabullenmiş gibiydi. Bursaspor demek umut demek. Bursaspor demek pes etmemek demek. Düşme hattının üzerindeki Serik ve Altınordu'nun kazandığı haftanın boş geçilmesi puan farkının on ila on üçe yükselmesine de neden oldu. Bu haftayı fikstür gereği bay geçecek olan Yeşil Beyazlı takım iki Mart'ta play-off potasındaki Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz ile başlayacak ve devamında Adıyaman F K D, Serik Belediye, Kırşehir F K S D, Kırklareli Spor ve üç Nisan'daki Zonguldak Kömürspor D maçlarında galibiyet serisi yakalayamazsa son beş maçı oynamaya gerek de kalmayacak. on iki günlük bu kısa arayı Ümit Şengül ve ekibi futbolcularla birlikte çok iyi değerlendirmeli. Camianın beklediği kazanmak için savaşan bir Bursaspor izlemek. Hiç olmazsa bunu yapın. Son olarak, ne olursa olsun Mayıs ayında yapılacak olağan genel kurulda transfer tahtasını açacak bir yönetim veya oluşum göreve talip olmalı. Bursaspor'un hedefi hangi ligde olursa olsun ligde kalmak olamaz, olmamalı.